Üniversitesi ofisiyenlik mezunuyum. Çok yeni de bir kadın giyim mağazam var. Ee, şu an onu işletmekte ve onu geliştirmekte. Onlar hep gönlünce olur arasınız. Teşekkür ederiz. Güzel. Güzel yerdeyiz. Her yeri herkes buluşturuyor ve çok da girişimci insanlar var. Evet. Her türlü alanda yaş herkes çok başarılı. Gerçekten çok çatışkan bir şehir. Yanlış bilmiyorsam C değil. Mustafa ile arasında kaldım şekerlerini de harcamak istemiyorum ama emin de olamıyorum. 25 saniye. Ee, Bey Kemal son karar. Mustafa Kemal Atatürk'e Kemal adını veren. Bu soru beğenirsem çok üzülürüm. Kamile. Seninki Mustafa Kemal olsun. Çok üzüldüm şu an böyle bir soruda eğlendiğim için. Bir sürü de jokerim vardı. yani gerçekten televizyon başındayken yanıtlamak inanılmaz. Evet Heyecanla çok heyecanlandım. Yani öğretmenin kendi adını verdiğini biliyorum. Özellikle kendi adını, Atatürk'cü bir adını, insan olarak. Kendi adını vermiyor. İkimizin de adı Mustafa. Evet doğru. Hadi seninki Mustafa Kemal olsun. Hiç stres yönetimi yapamadım. Sağ olun. Evet. Bundan sonra bir eleştiriye maruz kalacağımı tahmin ediyordum. E, fakat hakaret boyutunda olabileceğini hiç düşünmezdim. E, bir gecede hiç tanımadığım binlerce insanın işlerine maruz kaldım. E, ve bunlar ısrarcı boyuttaydı. Mesaj kutumdan, mağazamın WhatsApp hattından binlerce mesaj geldi. E, Eleştirilere açık bir insanım ancak birçoğu hakaret boyutunda olması çok üzücü. Programında yarışmak gerçekten büyük bir heyecan. O an bildiğim bir şey heyecandan hatırlayamadım. Takdir edersiniz ki sürekli tecrübe ettiğimiz bir şey değil. Ee, yanlış cevap verdiğim soru Mustafa Kemal Atatürk ile ilgili bir soruydu. Daha önce böyle bir yarışma heyecanı yaşamadım. İnsanlar oradaki şartlarda bildikleri çoğu şeyi unutuyor. Yarışma heyecanı ve atmosfer nedeniyle milli değerimizle ilgili bir soruda böyle cevap verdiğim için üzgünüm. Ama burada verdiğim yanlış cevap Atatürk'e olan sevgimi ve saygımı sorgulatmamalı. Eleştiriler için teşekkür ederim ama bu tür durumlarda biraz empati yapmanın da önemli olduğunu düşünüyorum. Fren başında televizyonda izleyip bu programı izlemekle o programın içinde heyecanla yarışmak arasında çok fark var. Ya bence oraya çıkıp orada bulunmam bile büyük bir medeni cesaret gösteren bir şey. Yani toplumunda da bu kadar linçlemesini doğru bulmuyorum. Herkes hata yapabilir. Yani orada bu televizyonun esnasında ben olsam belki ben de Kemal cevabını, belki Ali Rizar cevabını ben de verebilirdim. Bence de empati yapılmaz. WhatsApp hattını bulup, yani Kamil'in videosundan baktığı tipi bulup, işte oranın WhatsApp hattını bulup oraya bile girilmiştir. <laughs> Bir de para istemeye başladılar bana ya. <laughs> Bıçık'tan WhatsApp numarası yapılıyor. Oraya şey yazıyor, Kamil ablayı bana ulaştı.